Herkese merhaba. Bugün özgüven konusunu konuşacağız. Sahip olmamız gereken karakter özelliklerinden en önemlisi özgüven sahibi olmaktır. Özgüveni yüksek olan kişinin hayatla ve duygularıyla baş edebilme becerisi çok yüksek olur. Ben de bugün size özgüveninizi, özgüveninizi yükseltebilmeniz için on bir şahane öneride bulunacağım. Ama bundan önce hep söylediğim gibi şundan bahsetmek istiyorum. Eğer bilinçaltınızda değersizlik, yetersizlik, başarısızlık, beceriksizlik gibi kayıtlar varsa bunlar özgüvenimizin düşük olmasına neden olur. Bu yüzden ilk önce acaba bu kayıtlarımız var mı diye bir çalışma yapmanızı öneriyorum bu konuda mutlaka. Gelelim özgüvenimizi yükseltecek yollardan birincisine. Birincisi, dik durun. Hep beden farkındalığınızda olun. Bazen hiç farkında olmadan kamburlaşıyoruz, omuzlarımız düşüyor ve beden e, beyne sinyal gönderiyor ve o zaman da mutsuzluk sinyalleri salgılanmaya başlıyor. Bunun bilimsel olarak araştırmasını da yapmışlar. İnsanların bazılarını dik, bazılarını kambur şekilde koltuklara bağlamışlar. Birkaç saat öyle bekledikten sonra beyinlerinde e, oluşan sinyalleri ölçmüşler ve kambur duran kişilerin çok daha depresif, mutsuz ve kendilerine güvensiz hale geldiklerini tespit etmişler. Bu yüzden her zaman beden farkındalığında olmak çok önemli. Nasıl duruyorum? Şu anda kambur duruyorsam hemen bunu fark ettiğimde kendimi dikleştirdiğim zaman kendime güvenimi yerine getirecek bir harekettir bu. İkincisi, kollarınızı V şeklinde yukarı kaldırın. Aynen böyle. Dünyanın her yerinde bütün insanlar bir şey başarmış olduktan sonra başardıkları anda gözünüzün önüne getirin o maratoncuları, gol atan futbolcuları, hemen kollar havaya kalkar. Kollar havaya kalktığında ben bir şeyi başardım, ben güçlüyüm sinyali gidiyor bedenimize ve bize. Bunu durup dururken evde yaptığınızda da kendinize olan özgüveninizin yükselmesini sağlayacak bir hareket bu. Üçüncüsü, kendinize seni seviyorum deyin. Aynaya her baktığınızda, kendinizle göz göze geldiğinizde seni seviyorum deyin. Sevgi sözcükleri başkalarından ille de duymayı beklememiz gerekmiyor. Kendimize verebileceğimiz çok güzel bir armağan bu. Dördüncü olarak güç duruşu diye bir duruş var. Nasıl yapacağınızı anlatacağım. Aynanın karşısına geçin. Bu bir boy aynası olsun. Kendinizi bütün beden olarak görün. Ayaklarınızı omuz hizasında açın ve ellerinizi belinize koyun ve dik durun. Bu şekilde üç dört dakika, beş dakika ne kadar durabiliyorsanız aynada kendinize bakın. Bu bilinçaltınıza, size, beyninize, zihninize ben güçlüyüm, kendime güvenim var sinyali verecek çok güzel bir harekettir. Beşincisi, güzel yönünüze odaklanın. Her zaman şöyle bir yanlış yapıyoruz. Aynanın karşısına geçiyoruz. İşte burnum ne kadar çirkin, dudaklarım ince, dişlerim şöyle, gözlerim böyle diye kendimize etmediğimiz hakaret kalmıyor. Aslında insan en çok kendine acımasız davranıyor. Bu yaptığımız çok büyük bir hata.
Aynaya bakın ve lütfen beğendiğiniz bir yönünüzü bulun ve ona odaklanın. Gözünüz mü güzel, kaşınız mı, kulaklarınız mı, saçınız mı, her neresiyse benim gözlerim çok güzel deyin kendi kendinize ve bunu kendinize hatırlatın. Altıncısı, birine yardım edin. Birine yardım etmek bizi her zaman iyi hissettirir ve mutlu hissettirir. Bu bir kapı açmak da olabilir, torba taşımak da olabilir, bir öğrencinin ödevine yardım etmek de olabilir. Kendine yemek yapmak, gücü kuvveti olmayan bir insana yemek yapıp götürmek de olabilir. Bunu yaptığınızda özgüveninizin yükseldiğini göreceksiniz. Yedincisi, kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın. Bu da maalesef çok sık yaptığımız bir hata. Hep o benden daha güzel, o benden daha zayıf, o benden daha başarılı, ben öyle değilim diye kıyasladığımızda kendimizi çok daha aşağıda hissediyoruz. Ve bu özgüvenimizin sarsılmasına neden oluyor. Lütfen herkesin kendine özel olduğunu aklınızda bulundurun ve kimseyle kıyasa girmeyin. Sekizinci olarak kendi becerilerinize odaklanın. Mutlaka iyi yaptığınız bir şey vardır. Bu resim yapmak olabilir, yemek yapmak olabilir, seramik yapmak olabilir, pratik zekalı olabilirsiniz. E, aklıma şu anda gelmeyen ama sizin aklınıza mutlaka gelecek. Kendinize bunu sorun. Ben neyi çok iyi yapıyorum? Çok pratik zekalıyım ya da işte neyin neye yakıştığını çok iyi biliyorum. Çok güzel dikiş dikiyorum. Herhangi bir şey olabilir. Lütfen bunu kendinize çok sık hatırlatın. Benim bu yönüm şahane. Ben bu konuda çok becerikliyim. Hep şu hatayı yapıyoruz. Sanki her konuda becerikli olmam gerekiyormuş gibi yani. E, iş yerinde de en başarılı ben olacağım. En iyi anne ben olacağım. En iyi ev kadını ben olacağım. Kadınların böyle bir her şeyi yapmaya soyunmuş bir halleri var. Bu da çok yorucu. Her şeyi yapmak, her konuda becerikli olmak zorunda değiliz. Ama mutlaka becerikli olduğunuz bir tane dahi olsa konu vardır ve o konuyu öne çıkartıp kendinize hatırlattığınız zaman bu özgüveninizin yükselmesini sağlayacaktır. Bu konuyu küçük notlar halinde yazın ve bir yerlere asın. Aynalarınızın üstüne, buzdolabının üstüne bunu hatırlayın ve hatırladığınızda gülümseyin ve lütfen kendinizi takdir etmeyi unutmayın. Bu hareketi sık sık gösteriyorum. Şöyle yapacaksınız ve aferin bana, ben bu konuda çok becerikliyim diyeceksiniz. Hep takdiri başkalarından beklemek bizim yaptığımız hata ama kendimi takdir ettiğimde özgüvenim yükselecek. Dokuzuncusu, sosyal medyayı dikkatli kullanın. Burada çok büyük bir hata yapıyoruz ve bu da bilimsel olarak araştırılmış ki sosyal medya kullanan insanların özgüveninde düşüklük oluyor. Neden? Çünkü orada herkes çok güzel, çok başarılı, çok zengin, geziyorlar, yiyorlar, içiyorlar ve bunları gördüğümüz zaman ne oluyor? Ben öyle değilim, ben o kadar güzel değilim, ben o kadar başarılı değilim kayıtları. Direkt hem kendimizi kıyaslamaya giriyoruz hem mutsuzluğa ve özgüven eksikliğine neden oluyor. Bana ne kim ne yapmış, ne giymiş, nereye alışverişe gitmiş, kimle evlenmiş. Burada çok seçici olmak zorundasınız. Sosyal medya gerçekten çok kıymetli ama lütfen bunu akıllıca kullanalım. Neye ilginiz var? İşte seramik yapmayı mı seviyorsunuz? Tahta boyamayı mı seviyorsunuz? İngilizce öğrenmek mi istiyorsunuz? Jimnastik mi yapmak istiyorsunuz? O kişileri seçin. Onları, onları takip etmek ve oradan bir şey öğrenmek amacıyla takip edin lütfen. Bunun dışındaki bütün bilgi çöptür. Yani o insan nereye gitmiş, ne giymiş, kimle nişanlanmış beni hiç ilgilendirmiyor.
Ve üstelik bunu öğrenmek özgüven eksikliği yaratıyor. Bu konuda çok seçici olmamız gerekiyor. Onuncusu, yeni sosyal ortamlara girin. Özgüveni eksik olan kişiler genellikle kendi başlarına yalnız evde otururlar ya da çekirdek aileleriyle ilişkide kalmayı tercih ederler. Halbuki bu güvenli ortamdan çıkmak ve kendimizi yeni sosyal ortamlara atıp yeni insanlarla tanışıp iletişim kurmak zorundayız. Bu kendimizi aşmak için bir adım gibi düşünün bunu. Nasıl yapacaksınız? Bir dil kursuna yazılabilirsiniz, patchwork kursuna yazılabilirsiniz, spor salonuna yazılabilirsiniz. Yani yeni insanlarla tanışıp iletişime geçeceğiniz bir sosyal ortama kendinize atın. Bu da özgüveninizin yükselmesini sağlayacak. Ve son olarak tek başınıza yemeğe gidin. Tek başınıza kahve içmeye gidin. Tek başınıza sinemaya gidin. Seyahate çıkın. Tek başına bir şey yapmak insana çok büyük özgüven getirir. Yani ben bunu tek başıma yapıyorum, tek başıma başarıyorum, kimseye ihtiyacım yok. Genellikle çocukluktan beri yanımızda biriyle, işte kardeşimiz olur, ablamız olur, arkadaşımız olur. Onunla bu işleri yapmaya alışkınızdır ve aslında e, fark etmeden manevi olarak onun gücünden faydalanırız. Yanımda biri olduğunda ben bir şeyi çok daha kolay yapabilirim, çok daha rahat yapabilirim. Ondan ruhsal bir destek alıyorum çünkü onun enerjisiyle besleniyorum. Ama bunu kendinize bir challenge gibi düşünün. Ben tek başıma yapacağım. Bugün hiç yapmadıysanız en azından bir kahve içmeye bir yere gidin. Oturun tek başınıza kahve için, hesabı ödeyin, kalkın, kitabınızı okuyun o kafede. Ee, bu da özgüveninizi yerine getirecek şahane bir hareket. Bu çalışmaları yaptıkça özgüveninizin yerine geldiğini fark edeceksiniz. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın, sevgide kalın.